Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün yine maden yapacağız Doruk'la. Ta taş kazma, e, dur, demir kazmamı aldım.
Aa!
Meşale alalım birazcık.
Arkadaşlar şu an gece bu arada. Gerçekte de gece, oyunda da gece.
Evet.
Şu an saat kaç? dokuz gibi bir saat. Aa, çıkamıyorum buradan.
Allah'ım inşallah tahtam vardır. Odunum yani. Odunum ve tahtam varmış. Tamam. Hmm.
Aa.
Çubuk. İki tane taş kazma yapayım.
Arkadaşlar o kadar fazladır Minecraft oynamıyorum ki. Emir'le video çekmek hariç zıplamayı unutmuşum. Zıplamayı eğilmek zannettim. Abi nerede şu suyun kaynağı ya?
Evet.
Bu ne? Elmas mı bulacağım?
Doruk yanına geliyor.
Sen beni bulabilecek misin Emir?
Koordinatın ne?
O eksi yirmi, yirmi iki, eksi kırk beş.
De kınk ya. Şu an gecenin körü.
Ne olacak oğlum madende?
Lavı al sen. Sen lavı al, yanıma gel. Birkaç tane obsidyen yap. Obsidyenleri getir. Birlikte Nether portalı yapalım ve ona özel bir oda da yapalım.
Aa! Yeah! Çok güzel oldu bu arada. <laughs>
Neyse arkadaşlar.
Aa zümrüt! Aa zümrüt! Allah çarpsın zümrüt.
What?
Aa şansa bak.
Bende bir tane zümrüt var galiba ya da yok, hiç yok.
Zümrüt. Zümrüt. Lav, lav kaynağı ta yukarıda. Bekle. Yukarısı şey mi? Bekle şuraya bir kırsam. Lütfen kafama bir şeyler fırlamasın, sağ ol. Bir daha fırlamasın, sağ ol. Fırlamasın hiç. Olur mu? Sağ ol. Aa! Lava, lava düştüm. Lava düştüm. Lava düştüm, ölüyorum. Öldüm.
Bütün eşyalarım gitti mi?
Evet. Arkadaşlar tüm her şeyim gitti, ne yapacağız?
Kanka uyu o zaman.
Hayır, uyumayacağım.
Ya kanka lütfen.
Uyumayacağım.
Uyu sonra kalk. Gel.
Hayır.
Ya kanka ya. Ne diyeyim ben şimdi sana?
Onları bulmam lazım. Yarısı yanmasın. Yarısı yanmasın da. Sıkıntı yok.
Ya. Ya ne oluyor?
Daha demin be, e, niye?
Ya oyun bozuldu. Lan. Lan tabletime virüs bulaştı.
Virüs ne alakalı?
Lan taş kaz, demir kaz, her şeyimi atıyor. Lan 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 lan. Arkadaşlar neyse biz Doruk'u bekleyelim.
Beni beklemeyin, ben gel. Üçüncü kat.
Arkadaşlar e, buraya minik bir desen yaptım. Desen de denilmez ama bir tane blok kırdım sadece.
Dördüncü kat. Ve beşinci kat.
Doğrama şeklini biliyor musunuz? Nasıl doğrandığını biliyor musunuz arkadaşlar?
Buradan atlama yeri mi var? İntihar ediyorsun değil mi burada?
Yani bir döner yaprağı gibi açılmıyor.
Burada suya atlama yeri varsa çok mutlu olacağım diyecektim, yokmuş.
Doğranıyor diyor. İnce, yaprak gibi doğranır.
Oğlum, aşağı atlayıp ölüyorsun orada.
Izgara ciğer gibi oğlum. Bir kere şu zarları marları hepsini bakın.
Buraya bence bir su koy buradan.
Buradaki üstatlık nedir biliyor musunuz?
Güzel olur.
Burada zaten sizden istenen şey bu ciğerin iyi olabilmesi için öncelikle bak şu gördüğünüz damarları. Oğlum sen yaprak ciğer yanlış anlıyorsun.
Ee...
Bak böyle yaprak yaprak döner eti gibi değil.
Aa! Tamam.
Doğrama şekli. Evet. Yani şu şeyleri alın bir kere. Önce zarı nasıl alınır? Elini buradan sokuyorsun şuradan bak şöyle sokuyorsun.
Arkadaşlar merhaba.
Parmağını sok.
Bugün sizlerle
Arkadaşlar
Zarı alacaksın zaten böyle elini.
birlikte Minecraft oynayacağız.
evet Doruk'la
Şu an Emir'in serverındayım arkadaşlar.
Görüyor musun zarı? Evet.
Ee, <laughs> demin şarkı söylüyorum dıt tırt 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 diye. Siz duymadınız çünkü videoyu daha yeni başlattım. Şimdi Emir'in serverındayız.
Annen o normal şartlarda böyle alınmıyor.
Dünyanın en güzel mağara evi.
Neyse geçersen Master Class'ta gösteririz.
Emir aynı anda part on biri çekiyor. Ben de aynı anda şey yani. <laughs> Şimdi ben Emir'in evinden gidiyorum.
O kadar uzun değil. Ya bari ben hepinize söylemiş olayım.
Çünkü elmas kazmam falan hepsi gitti.
Zaten bunun işin üstatlığı şöyle kesip şöyle yan.
Ben uzaklara ayrılacağım. Bakalım neler var. Bu yer şanslı mıymış? Bakalım neler neler bulacağım.
Anladın mı oğlum?
Ya bir süre sonra kendimi öldürüp zaten geri şeye gidebilirim.
Önce zar alınır. Zar alıyorsunuz.
Evet.
Damarları temizliyorsunuz.
Ya o yüzden birazcık gelişeceğim.
Şöyle kesip slice slice.
Şuradan gelişeyim hatta biraz.
Zar gibi doğranacak.
Biraz gelişeceğim. Yemek falan alabilirdim de boş ver, yemeğe gerek yok.
Yani ülkemizde genelde ciğerleri biz internette falan görürüz.
Hay köpek.
Video izleyeceğimiz internette.
Ne yapıyorsun?
Oyun videosu bunları izleyin abi.
Evet güzel. Evet güzelmiş bu arada.
Video şu an sende devam mı ediyor?
Evet.
Tamam, ben video çekmiyorum bu arada. Şaka yaptım.
Tamam.
Yalan mı?
İtalyan mutfak izliyor.
Çok İtalyan mutfağı da izliyorlar abi. Doğru. Hepsi risotto izliyorlar. Doğru.
Yani bu kadar yeter diye düşünüyorum yani.
Slice. Slice. Bir porsiyon istiyorum.
Arkadaşlar bu arada gerçekten ayrıldım Ömer'in evinden. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Türkiye pardon, burası Türkiye slice değil. Dilim dilim olur.
Abi ince dilim.
İnce dilim olur. Hadi slice dersen anlamıyorum.
İnce dilim bu.
Ben slice'ı anlarlar diye öyle söylüyorum. İnce dilim anlamında. Şu onu anlamadıkları için slice diyorum.
Pardon, pardon Mehmet Şef ya burası Türkiye ya. Slice slice olmaz yani.
Slice değil,
Yani dilim yani.
Şuraya minik base gibi bir yapı yapacağım.
İnce dilim Mehmet.
Yoksa sonra sana küfür
Crafting table, bir tane crafting table, bir tane fırın, bir tane sandık ve bir tane yatakla şöyle şuraya minik bir tane televizyon gibi bir şey yapmayı düşünüyorum da.
Çocuklar iyi anlasın diye slice dedim. İnceyi dilim anlamıyorlar. Bir tane var. Ay ne oğlum, ne ciğeri tarifi. Ayçiçek yağında mı tereyağında mı? Tebrik ediyorum. Ayçiçek yağı.
Evet arkadaşlar, şimdi Doruk'la bir yukarı çıkalım.
Ben bu suyu bekliyordum biliyor musun? Vallahi bekliyordum. Abi benim Türk yemekleri, bizim kendi yemeklerimizi yapıyorken biraz daha bunu burada tutsunuz. Ben gerçekten geriliyorum.
Arkadaşlar şimdi sıkılmayın birazcık. Arkadaşlar şimdi e, bir yere gidip geleceğiz hemen. Bir yere gidip geliyoruz hemen. Bir saniye.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik değil mi Doruk?
Evet ama zırhdan
yirmi altı tane fazladan taşımız kaldı. Şöyle şöyle, şöyle minik bir dizayn yapacağım.
O şansa bak. Şansımız büyük la. Cit cit cit.
Ya da Survivor yerine benzer bir dizayn yapmayı düşünüyorum.
Cit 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 cit. Arkadaşlar ben başka bir kafe yaşıyorum. <laughs> Beni beni salın. Ben şu an canım çok sıkkın. Her şey gitti.
Kanka şu bakırları bana verebilirsin bu arada. Benim bakır bakırlarla pek şey, ha yani bakırlar orada çöp gibi kalmasın diye. Yani bana verebilirsin yani, değil mi? Sonra taş kazmayı engellemek istersin.
Altı.
De istemezsen verme. Kesin vermeyeceksin.
Gerek yok oraya kadar gitmeye bir daha. Üşeniyorum. Cit cit cit. yirmi tane oldu. Uhu. Oraya yetişmek
Dur, aklıma bir şey geldi.
Hayır. Arkadaşlar Emir'in aklına bir şey gelince böyle saçma sesler çıkarıyor.
Dur.
Aklıma bir şey geldi.
Dur. Dur, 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 dur. Bu arada ben dut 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 diye ses çıkarmayı seviyorum arkadaşlar. Dut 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 dut. Evet. Bu kadar. Şurayı.
Yani ne tarafa gideceğim ki ben? Nereden geldim? Galiba oradan geldim.
Evet arkadaşlar, ne yapacağımı biliyorsunuz galiba.
Burada vadi var.
Bence ne yapacağımı anladınız ya.
<clears throat> Ölüyordum. Sanıyorum yeri
Tahta kasmayı pişireyim ya.
Yoksa Doruk oy hadi bakayım yaparsın. Yaparsın koçum. Bismillah yaptı. İşte bu. Zınk. Buradan sıkıntı oraya. Hadi koçum yapamadım. Enayi Doruk. Arkadaşlar ben gidip Yiğitlere gidecektim. Eve geldim buraya. Emir'le dedim dünyanın en güzel mağara evini çekeriz bir daha dedim.
Evet.
Ondan sonra Yiğitlere gidecektim.
Neyse arkadaşlar. Neyse ar- Neyse arkadaşlar.
Ama Yiğit de buradaymış.
E, şimdi videoyu bir durduruyorum.
Arka Neyse hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi yapacağımı yaptım.
Ne yaptık ki acaba? <laughs> Burada Emir benim şeylerimi bulmaya çalışsana.
Bulurum.
O o üf. Korktum. Elmas sandım lan.
Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz.
Sakın Doruk'a söylemeyin. Doruk'a söyleyen bu kanalı bir daha izlemesin. Değil mi Emir? Ha?
Evet.
Niye benim bakamayacağım bir şey onu anlamadım bu arada.
Tabii.
Arkadaşlar söyleyin lütfen. Lütfen.
Hiçbir şey yapmadım.
Oh! Yeah. Ben de buna inandım arkadaşlar.
Şöyle bakayım.
Pa, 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 pa. Abi gerçekten şansı gözüne düştü ya.
Dur, dur bu şey, dur bu şeyi gece yapamam. Dur, öyle gündüz olması lazım.
Ay çok korktum.
Aslında gece yaparsam
Şimdi ölmem yani. Sıkıntı olur.
da şimdi düşünüyorum ki bunu nereye yapsam, etrafını design falan etsem mi diyorum da yani bana bayağı bir blok lazım.
F P S çıktım F P S. Şuradan girsek kanka. Burası görünmüyor mu? Sen uyuyor musun? Ben uyuyamıyorum ki. Ben uyumadığım için. Ama Emir beni atacak büyük ihtimal şu an. Elmas! What? What? What the heck? Elmas! Arkadaşlar.
Doruk.
Şansıma bakar mısın ya? Yes, demir şeyim de var bu arada. Taş da var bende herhalde. Ama kırık taş yok.
Neyse arkadaşlar.
Aa, tamam. Kırık taş lazım bana ya.
kırk taş mı?
Kaç tane var? Bir tane varsa üzülürüm. Bir tane varsa almaya gerek yok. Galiba bir tane var. Bakayım. Gir şuna. Evet ya, bir tane var.
İş, işte ya. Ben iki kere elmas bulmuştum. İkisinde bir tane çıkmıştı. Elmas kılıç yapabildim.
Allah. Ben niye korkuyorum bu kadar la? Şöyle girse.
Kanka.
Yes, tamam. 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 Şuradan. Yeah. Güzel. Şu an eksi kırk birdeyim. What? Uy, aa ben neyim ya? Aga. Bir şey söyleyeyim mi? Burası tam Nether portalı yapma yeri yani. Gel burada Nether portalı yap demiş. C D. C D dedim o arada. Hayır hayır o, o lava düşseydim bu arada. Küfür edeceğim.
Dur, demirim var mı?
Benim mi? Bu benim ama.
Benim.
Allah ah, korktum.
O tam demirim bayağı varmış. Bayağı demirim varmış. Şaka şaka yedi tane.
Elmas zannettim.
Şaka şaka yedi tane demirim var da. Doruk kapımızı açık bırakmış da. Doruk koordinatın tam olarak neresi?
üç yüz üç yüz yedi eksi kırk sekiz eksi yedi.
yedi.
Bir şey diyeceğim, yara mob doğmasın diye evimde tıkınacağım da.
Burada birisi oldu.
Şimdi dur. Ben sürekli elmas bulduğum yere gidersem yine elmas bulur muyum?
Benim de elmas buldum. Yarısı diyecektim, bir tane elmas buldum. Şansa bak. Ama bu da bir tane galiba.
Doruk. Doruk ya sen de benim haritamda çok bağlısın. Ben hiç, hiç kimse hiç Minecraft'ta hiç bağlı değilim ya. Bakır elmas sanan ben. Evet.
Ben de öyle sanıyorum.
O zaman
Bu da elmas bu arada, baksana. Canım elmasım benim. Yerim benim. Sesim yankılandı bu arada. Ah, o ne? Dışarısıymış. Şimdi elması kazacağım arkadaşlar ama taş kazmayla. Bakalım ne olacak. Ben kesinlikle elmasın bana geleceğine inanıyorum. Aa! Elmas bana gelmedi arkadaşlar. Nasıl oldu anlamıyorum. Arkadaşlar Notch'u öldürmeye gidin. Notch'u öldüreceğiz arkadaşlar. Microsoft'un kurucusunu öldüreceğiz.
arkadaşlar şuradan elmas arayalım birazcık.
Oo. Aa, elmas buldu Emir ha. Kesinlikle. Bekle, o elmas mıydı? Şuradan gideceğim.
Kanka orada orada obsidyen yapıp kır, kırsana.
Bence burada elmas varmış.
Kır diyorum.
Zaten dolmuş meydan.
Kanka kazma yap elmaslarında bence.
Kanka sence elmasın mı var? Aa, benim fırınım var. Körlük. Seviye bir milyon. Evet, daha çok elmas <laughs> buldum. Eğer daha çok elmas bulursam şu anda elmas yapabileceğim. Elmas yap. Ah, kendi kendimi düzeltirken lava düşüyordum. Bence güzel bir kelime.
sekiz.
Yani fuck, bunu neden taş kazmayla kırmaya çalışırsın ki? Kör olduğun için.
Evet, eksi on birinci katmana indim.
Eksi on bir ama.
Evet, eksi on bir, evet. Eksi on birinci katman. Özür dilerim.
Abi burası çok kötü bu arada. İğrenç bir yer burası. Burayı ben beğenmedim.
Tüf çıktı. Hmm, tüf buldum. Tüf tüf yapar mıyız?
Tüf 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 tüf. Tüf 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 tüf.
Bizim e, a, annelerimizin babalarımızın zamanında tüf tüf yapıp eğlenirlermiş ya.
Aa Yiğit, hayır.
Yo.
Ya abi ya. Yiğit bunu yapma lütfen.
Yo, yapmayacağım.
Yapacaksın bu arada. Yapma. O ne lan?
Oğlum. Oha korktum.
Ben de arkadaşlar şurada bir elmas.
Aa elmas mı? Korkuyorum her zaman.
El
Ee abi Yiğit bize kışkırtma yapacak bu arada.
Oh what?
Evet evet Yiğit bize kışkırtma yapacak bu arada.
What? Evet arkadaşlar şimdi şuradan kazalım.
Bir şey söyleyeceğim, Yiğit bize kışkırtma yapacak.
Dur on birinci katmandayız ama neden elmas çıkmıyor?
Valla Emir Emir videoyu burada kapat bence, Yiğit bize kışkırtma yapacak. Yiğit kışkırtma yapacak.
İzliyorum ya sadece.
Hayır Yiğit kışkırtma yapacak.
Hayır rahat olsun diye böyle. Aa redstone alsana.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ama redstone alamazsın.
Video çekiyoruz Allah Allah.
Demir şey mi değil mi?
Arkadaşlar bura...
Tamam da şu an neden buradasın?
Yanına hiçbir şey almadın mı?
Ya konuşmayın Allah Allah.
Yanına şey mi almadın mı?
Burada video çekiyoruz.
Demir.
Aldım.
Demir kazma aldın mı?
Arkadaşlar konuşuyorlar.
Redstone alsana.
Hayır öldüm ben, yandım, her şeyim gitti orada.
İyi, iyi domuz geldi.
Bu arada arkadaşlar Yiğit bize beş on dakika sonra bir şey yapacak.
Lapis almışsın. Domuz mu? Yok arkadaşlar yapmayacağım.
Arkadaşlar yapmayacağım diye ama fikrini değiştirdim. Ben Atatürk'e söylerken duydum.
Ay ben dedim ki video çekiyorlar dedim. Sessiz ol dedim.
Hayır öyle bir şey demedim sana.
Öyle bir şey dedim.
Kışkırtma yapacağız dedim.
Yok.
Kışkırtma yapacağım izleyeceğim mi dedim.
Yok.
Dedim bu arada. Neyse ne diyeceğim Yiğit?
Demedim. Hı.
Bize gelir misin birazdan?
Bay gelmem.
Neden?
İstemiyorum.
Spider-Man falan bitireceğiz.
Ne kırıyorsun Emir?
Neden gelmiyorsun? Aa!
İstemiyorum.
Ölüyordum.
Kanka tüf de buldum biraz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan çok sıkıldım. Burada hiçbir şey yok.
Altın alsana ya.
Bir sürü elmas buldum ama.
Neden almıyorsun?
E sence demir kazmam mı var?
E demir yap. Kazma yap.
E, elmas kazması vardı, yan, yanlışlıkla lava düş,
Iı, yanıyorum
Ya
lava düştü.
lan.
oğlum dem elmas buldun neden almıyorsun?
Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Kaybettim elmasları.
Evet arkadaşlar şu an
Sinirlendi Yiğit bu arada. <laughs> Yiğit çok sinirlendi.
Yok yok sinirlenmedim. Moralim bozuldu.
Benim de çok moralim bozuk. Benim aynı anda iki şeyden bozuk. Bir elmas kazmam gitti. Her şeyim gitti. İki sen bizim eve gelmiyorsun.
dur.
Elmas mı? Allah çarpsın elmas zannettim la.
En aşağı kadar kassana.
Ee.
Dur.
Altıma sıçtım.
Dude. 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 Dude.
Dut.
Dude.
Gol.
Bana bitirmem.
Obsidian.
Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aa. Obsidian ben yaptım bu arada.
Ee, şimdi birazcık iş yapacağım da buradan aşağı doğru kazarsam elmas çıkar mı? Dur. Yanlarımızı kazarsak buradan elmas mı çıkar mı?
Aa, ayağım. Neden kadar olumlu sosyal durumum yerinde olsam. Elmas buldum lan.
Şaka. Ne?
Doruk.
Emir Yiğit geliyor Emir. Emir Yiğit geliyor. George var elinde.
Aa, kışkırtma. Arkadaşlar video kendi kendine kapanırsa.
Arkadaşlar her an kışkırtma gelebilir her an. Arkadaşlar ben çıkıyorum ya. Çok canım sıkıldı.
Neyse arkadaşlar, e, video videomuz bu kadardı.
Senin yerine ben gireyim mi?
E, kanalım
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bana girsin.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like atmayı unutmayın.
La,
Sen bana girsen olmaz mı?
Seviyorum, bay bay.
like atmanızı çok isterim.
Olmaz mı?
Lütfen abone olursanız sevinirim. Lütfen abone olun arkadaşlar. Az abone geliyor.
Ben de
Ne? Yiğit kışkırtma yapma.
kışkırt. Kışkırtalım mı?
Ar- arkadaşlar neyse arkadaşlar, yukarı çıkıp videoyu bitireceğim zaten. Sandık düzenimizi de gösterirsek. Oğlum bu hard, oğlum ekip hardcore gibi oldu he. Ekip hardcore gibi o kadar kasıldım ki. Lan kışkırt.
Kışkırtma.
Lan ya.
Kapat videoyu, yas yastık savaşı.
Ne? Ya bırakın. E, evet arkadaşlar kışkırtma.
Kışkırttık. Ama sadece iki tane yazdık.
Bitirsen oyunu.
Evet arkadaşlar şimdi hemen eşyalarımızı dolduralım. Şuna da şun, dur şuna birazcık derin taş dolduralım da. Derin taş stokları çok çoğalmış. Neyse arkadaşlar şuna elli üç tane yapalım. Şu yeni sandığımıza da bu geri kalanları koyalım. Tüflerimizi. Şimdi e, şu...
Aa, kışkırtma. Kışkırtma, kışkırtı, kıkma, kaka. Kışkırtma arkadaşlar. Emre kışkırtı kıkma yapıyorum.
Ya, ya Doruk.
Kışkırtı kıkma, kışkırtı kıkma.
Videoyu bitirsene.
E, evet arkadaşlar
Ne
Kalktım.
videomuz bu kadardı.
Kalktım.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya ya Yiğit! Allah. Evet arkadaşlar videomuza abone ya kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Güzel oldu. Yine güzel oldu. Ne oldu onu?
Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.
Yiğit sen ne diyorsun?